Günaydın. Bir perşembe sabahından daha bir günaydın. Hava çok güzel. Mis. Bana abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar kalkın kalkın. Yeter. Çok yattık. Ne güzel bakın. Bahar geldi. Olmadım. Kalkın kalkın. Günaydın. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa. Bakın arkadaşlar hava ne kadar güzel. Herkes yürüyor. Yaş ilerleyince az yiyeceğim. Çok hareket edeceksiniz. Oh. Günaydın. Yarın sporumuz var. Akşam detoks suyunu içtik. İçtiniz umarım. Ben içtim. İyi geliyor. Günaydın kediler. <laughs> Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atın, yazın siz de. Siz nerede yürüyorsunuz? Yürüyelim. Günaydın.